Og det var først da, idet jeg tenkte det ordet.
5-7 Eylül 2025 vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım. Hayaller.
Du har ikke visst noe, du heller?
Nei, ikke før jeg leste dette her.
Du.
Nå føler jeg meg bare sånn.
75. Berlin Uluslararası Film Festivali'nde Altın Ayı ödülüne layık görülen film, romantik ideallerle gerçeklik arasında gidip gelen genç Johan'in hikayesini anlatıyor. Hayaller ilk hafta sonunda 854 kişi tarafından izleniyor.
Oui, c'est juste.
Güneşin Karanlığında Kosova.
Elinizde somut bir şey varsa gösterin. Buralarda bizim rüzgarımız eser.
Kosova'da bir savaş çıkarmaya hazırlanan gizli oluşumları engellemeye çalışan Mirsat, Haris ve Ayser'in hikayesini ele alan film ilk hafta sonunda 1846 kişi tarafından tercih ediliyor.
Yargılanacaksınız.
Dün Kosova'nın kuzeydoğu sınırında büyük bir saldırı yapılmıştır.
92 yılından beri göreviniz hep ölümcül oldu. Ama burası farklı. Kosova hiçbir yere benzemez. Burada gölgelerle savaşırsınız.
Eğer geç kalırsak Orta Avrupa'yı bile içine alacak bir savaşı kapıda bulmuş oluruz.
Hayır baba, bak. Benim ablam var.
Kafir 2, Kurban.
İstediğin her şey olacak.
Bu büyücüler sabun büyüsü yapıp mezara gömmüşler.
Esrarengiz bir şekilde hayatını kaybeden anne ve babasının köyüne giden Zeynep'in hikayesini anlatan film ilk hafta sonunda 6556 kişi tarafından izlenerek listenin ikinci sırasında yer almayı başarıyor.
The devil has come to Pennsylvania.
8 people have experienced this. 8 people are not crazy.
Korku Seansı 4, Son Ayin. Gerçek olaylara dayanan The Conjuring evreninin son bölümü, ünlü paranormal araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren'ın son ve güçlü bir olayla yüzleşmelerini konu alıyor.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. By the power of our Lord Jesus Christ!
Film ilk hafta sonunda 91.203 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
I don't know how to protect you this time.